Dünya hangi gezegendedir?
Dünya hangi? Bilmediğin yerden sordunuz ya. <laughs> Yani şu an kilitlenmiş durumdayım.
Dünya hangi gezegendedir?
İşte o soruyu ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dünya zaten bir gezegen.
Dünya Mars'tadır kesinlikle. <laughs> Evet, kesinlikle.
Jüpiter'de falan olabilir.
Efendim, dünya hangi gezegendedir?
Dünya bir anda yaratılmış, 6 günde düzenlemesi yapılmış. Ve ma hayatı dünya illa meta'ul gurur. Kullu nefsin zâiketil maut. Her canlı ölecek, her canlının kaderidir.
Dünya zaten bir gezegendir.
Dünya hangi gezegendedir?
Yukarılarda. Dünya hangi gezegendedir? Uzayda değil mi?
Efendim?
Uzay gezegen değil ki. Mars'ta <laughs> olabilir. Dünya zaten gezegen değil mi?
Dünya hangi gezegendedir?
Ne desem bilmiyorum valla.